Nazofarenks, burun boşluğunun arkasında bulunan ağız ve solunum yoluyla alınan havayı soluk borusuna veya yemek borusuna yönlendiren hayati bir organdır. Nazofarenks kanseri, nazofarenks dediğimiz bölgeden gelişen kötü huylu ve yayılma potansiyeli, diğer organlara geçme potansiyeli olan bir tümör çeşididir. Genellikle işitme kaybı, burun tıkanıklığı, burun akıntısı veya boyunda yumru şeklinde bulgu verebilir. Risk faktörleri içerisinde E B V virüsü dediğimiz virüs olmak üzere çeşitli viral hastalıklar, genetik yatkınlık, hijyen olmayan beslenme, aşırı sigara alkol tüketimi sayılabilir. Nazofarenks kanserinden korunmanın yolu ise hijyen beslenmek, sigara ve alkolden uzak durmak, düzenli kontrolleri yaptırmak sayılabilir. Nazofarenks kanserinin başlangıç aşaması, birinci evresi sadece o bölgede sınırlı olan küçük başlangıç aşamasındaki lezyonlar, ikinci evresinde ise o bölgede biraz daha büyümüş lezyonlar, üçüncü evre ise boyundaki bezelere geçmiş evre, dördüncü evre ise diğer organlara, akciğer, karaciğer veya vücudun diğer uzak bölgelerindeki bezelere geçmiş evre sayılabilir. Nazofarenks kanserinin tedavisinde birinci ve ikinci evrede genellikle ışın tedavisi tek başına yeterli olmakta. Bazı durumlarda ışın tedavisine kemoterapi eklenebilmektedir. Nazofarenks kanserinin üçüncü evresinde ise burada boyundaki tutulan lenf nodu miktarına göre değişmekte olup bazı durumlarda kemoterapi ile başlanıp daha sonra kemoterapi ve ışın tedavisi verilmekte. Bazı durumlarda direkt kemoterapi ve ışın tedavisi beraber başlanmakta. Bazı durumlarda ise kemoterapi ışın tedavisi sonrası tamamlayıcı kemoterapi tedavileri yapılmaktadır. Dördüncü evrede ise tümör yükü bizim için karar verdiricidir. Bir kısım hastada başlangıç aşamasında kemoterapi ve ışın tedavisi verilmekte. Diğer hastalara ise kemoterapi, akıllı ilaçlar, immünoterapi veya hedefe yönelik ilaçlar beraber veya tek başına kullanabilmektedir. Bazı durumlarda hastalığın şikayetlerini azaltmaya yönelik ışın tedavileri yapılabilmektedir. Nazofarenks kanserinin tedavisinde kemoterapi, ışın tedavisi, bunun yanında immünoterapiler, akıllı ilaçlar ve genetik mutasyon tespit edilmişse genetik mutasyonuna yönelik akıllı ilaç verilebilmektedir. Bazı durumlarda hastamızın eğer tedavi seçenekleri tüketilmişse palyatif bakım tedavisi dediğimiz, yani hastayı besleyici, ağrısını giderici tedaviler yapılabilmektedir. Hastanın eğer tüm tedavi seçenekleri tüketilmişse hastanın şikayetlerine yönelik ağrısını giderecek, besleyecek palyatif bakım tedavileri de yapılmaktadır. Nazofarenks kanseri genellikle genç yaş bireylerde gözlenmekte olup buna viral hastalıklar, sigara, duman ve tütün maruziyeti, bunun yanında genetik faktörler sebep olabilmekte. Burun tıkanıklığı, burun akıntısı, kanlı burun akıntısı, boyunda yumru gibi şikayeti olanların nazofarenks kanseri açısından mutlaka muayene olmaları gerekmektedir.